Herkese merhabalar. Didim'in cennet koyundan sizlere sesleniyorum. Sahile indim. Sahili hepiniz de görüyorsunuz. Denizi daha doğrusu dalgalı ve yağışlı. Fırtına diyebilecek kadar sert bir rüzgar var. Fırtına diyebiliriz. Sahildeyim ve Türkiye'nin kara kışındayım. Öyle diyeyim. Didim'in kara kışı diyebiliriz. on altı derece gösteriyor arabanın hava sıcaklığı. Estiği halde, fırtınalı olduğu halde hava sıcaklığı gerçekten memnun edici seviyede, soğuk değil. Başka ülkelere karşılaştırdığımızda elbette ben burada hangi ülkeyi karşılaştırıyorum? Finlandiya'yı. Finlandiya şu an için muhtemelen eksi yedilerde, eksi altılarda benim olduğum yerler elbette. Daha kuzeyler daha soğuk olabilir. Finlandiya demişken Finlandiya'da dün Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu yapıldı. İkinci turda iki aday vardı. Birisi eşcinsel adaydı. Şimdiki Finlandiya'nın Dışişleri Bakanı olması lazım. Pekka Haavisto. Diğeri ise Alexander Stubb ve Alexander Stubb bu yarışı kazandı. Eşcinsel aday. Özellikle eşcinsel diyorum çünkü konum bu. Birazcık karşılaştırma yapmak istiyorum. Finlandiya'nın, daha doğrusu kuzey ülkelerinin birazcık zihniyetini sizlere anlatmaya çalışıyorum ki bundan bir yanlış bir yorum çıkarmayın. Tarafsız olarak anlatmaya çalışıyorum. Hiç bir tarafı da tutmuyorum diyeyim. Çünkü burada öyle düşünülüyor veya desteklemiyorum. Bağımsız, nötr bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Elbette benim de bir düşüncem var. Şöyledir, böyledir. O değil. Önemli olan o değil. Burada onların zihniyetini anlatmaya çalışıyorum sadece. Benim düşüncemin hiçbir önemi yok. Finlandiya gibi bir ülkede etki de yapamam, etki de edemem. Benim gibi bir kişinin ne kadar etkisi olabilir Finlandiya'da? Siz düşünün, beş altı milyonluk bir ülkede bir kişinin, bir damlanın etkisi olmaz. Onun altına önce bir çizmek isterim. Eşcinsellik vesaire bunlar kanunlar önünde eşit. Yani insanları görünüşüyle, düşüncesiyle, giyimiyle vesairesiyle kesinlikle kurumlar dışlamıyor. Aynı bizdeki bu başörtülü öğrencilerin üniversiteye veya askeri kurumlara alınıp alınmaması gibi veya sakallı, bunları aşmışlar. Bunlar değil önemli olan. Onların aradığı bu değil. Bizler dış görüntüdeyiz. Onu bir söyleyeyim. Çünkü şu an için bakın, Dışişleri Bakanı'nın özel hayatı hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Cumhurbaşkanı adayı da olabildi. Kanunlar önünde hiç kimse de ona hakaret edemiyor. Hakaret derecesinde cümleler kuramıyor. Ne medya ne insanlar. Elbette insanlar arasında bir şeyler diyordur ama o fikir özgürlüğü farklı bir şey. Medyanın yazması farklı. Sosyal medyada yazmanız farklı. Bir de sizin düşünceniz. O hakaret etmediğiniz müddetçe, tabii hakaretin de ne olduğunu onda biz bir kere anlaşmamız lazım. Çünkü hakaret deyince biz başka anlıyoruz, onlar başka anlıyorlar. O yüzden bunların altları hem çizilmeli hem de bunların içerikleri çok farklıdır. Orada bizdeki gibi değil. Hakaret deyince biz bana küfretti vesaire diyoruz. Bu hakaret kapsamına girebiliyor. Orada nasıl oluyor bilmiyorum. O çizgiler çünkü suya çizilmiş bir çizgi olduğu için, o kadar şeylerle ilgim olmadığı için, hakaret belki kişisel olduğu için onu bilemeyeceğim. Neyse, fazla dağıtmadan konuyu arkadaşlar. Pekka Haavisto eşcinsel ve kendisiyle aynı erkek birisiyle yaşıyor. O da eşcinsel ve bunlar seçim kampanyalarında beraber göründüler. Teşekkür konuşmaları yaptılar vesaire. Bunlar dışlanan konular değil Finlandiya'da. Finlandiya bunları kabul etmek zorunda. Kanunlar çerçevesinde de kabul etmek zorunda. Elbette insanlar kabul etmeyebilir ama sonuçta kanunlar önünde o da eşit. Kanun benden yana değil zihniyeti var Finlandiya'da. Aslında Alexander Stubb, seçimi kazanan Alexander Stubb, Finlandiya'nın azınlığına mensup İsveç. Elbette orada doğmuş, büyümüş vesaire etmiş Finlandiyalı ama asıl eğer biz ırk olarak bakacak olursak, ana dil olarak bakacak olursak Alexander Stubb'un, yani yeni Cumhurbaşkanı'nın ana dili Fince değil, İsveççe yani. Bunlar bile yeterli arkadaşlar, yani bunlar bile engel değil Cumhurbaşkanı seçilmesine. Bakın belki burada bu kişinin seçilmesinde etken diğerinin eşcinselliği vesaire olabilir, onu bilemeyeceğim. Elbette öyle de olabilir çünkü normalde Finlandiya halkı solcudur yani, sosyal demokrattır artık nasıl derseniz deyin. Pekka Haavisto yani eşcinsel olan kişi Yeşiller Partisi'nden mi Solcu Parti'den mi öyle bir şey, çok ilgimi çekmediği için bilmiyorum. Onların Dışişleri Bakanı zaten koalisyon hükümetinin Dışişleri Bakanı mütevazi birisi, yapıcı birisi, öyle kendi eşcinselliğini öne çıkaran vesaire eden birisi değil. Normal sıradan insan. Globalcıların, küreselcilerin desteklediği biri olmadığı görünüyor. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz küreselciler şu an için kendi amaçları için neden olduğunu da bilmiyoruz. Bu çoklu cinsiyet anlayışını pazarlıyorlar. Her tarafta pazarlıyorlar. Medyada pazarlıyorlar. Dizilerde, filmlerde, orada, burada, her tarafta çıkıyor. Yani bu çok harfler dediğimiz konular. Burada muhtemelen bu kişi onlar tarafından desteklenmemiş. Desteklense büyük bir medya algısı yapılabilirdi. Bu kişi seçilemediğine göre onlardan biri değil. Zaten diğeri açık açık küreselcilerin adam olduğu belli. Amerika'nın sözünü dinlemeye çalışıyor. Şöyle diyor, Washington D C diyor, işte Amerika'ya şunu diyeceğim, NATO'ya şunu diyeceğim. Yani küreselcilerin adamı olduğunu gözümüzün içine sokuyor adeta veya kulağımızın içine sokuyor, ne derseniz deyin. Soktu daha doğrusu. Bilmiyorum, o seçildi. Ben şahsen seçmiş olsaydım hiçbir kimsenin özel hayatına bakmaksızın, çünkü gözümüzün içine sokmadı. Ben bundan dolayı beni seçin anlamında hiçbir şey söylemediği için bu kişi düşünceleriyle var oldu, aday oldu. Ben o eşcinsel adaya Pekka Haavisto'ya oy verirdim. E, vermedim, veremedim. İstesem verirdim. Türkiye'de de verirdim. Türkiye'de birkaç yerde sandık kurulmuş. Vermedim. Aralarında doksan sekiz bin altı yüz oy farkı vardı. O kadar küçük bir oy farkıyla seçildi Alexander Stubb. Alexander Stubb'un Finlandiya için iyi bir seçim olmadığını düşünüyorum. Çünkü diğeri daha ondan iyiydi. Çünkü Finlandiya'ya bu Amerika'nın kucağına oturtturacak. Öyle görünüyor, öyle söylüyor. Sanki ben daha önceki videolarımda da söylemiştim sizlere. Yani sanki bizim NATO'ya bin dokuz yüz ellili yıllarda girdik sanırım. bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerika'nın kucağına oturmamızın tekerrürü açısından tekrar ediyor, tekerrür ediyor yani. Sanki bizim yaşadıklarımızı onlar da yaşayacaklar ve yaşıyorlar. Ben öyle takip ediyorum, öyle görüyorum. Çünkü bakınız bütün askeri bu işi bilen kişiler de söylüyor. Ben bunları daha önce de görmüştüm zaten. Görebilmek için de öyle çok eğitimli veya çok o konulara uzman olmanıza gerek yok. Dünyanın çizildiğini görüyorsunuz ikiye. Bir Sovyetler, bir Batı blokuydu. Bu arada olan bölgeler belliydi. Finlandiya'ydı. Bunlardan bir tanesiydi Türkiye gibi. Bizler cephe bölgesiyiz. Finlandiya'da cephe, Polonya, bu ülkeler, Batı bloku ülkeler hepsi de bunlar ön cephedir arkadaşlar. Bir savaş çıktığında veya bir anlaşmazlık çıktığında orada çözülmeye çalışılır en son çare olarak. Türkiye bunlardan bir tanesi. Türkiye'nin şu avantajı var. Onu da söylemek isterim. Cepheyiz ama Türkiye'nin coğrafyası çok zorlu arkadaşlar. Buraya gelip de kimse savaş yapmak istemezler. Yani göre göre lades demezler. Göre göre ölüme göndermezler askerlerini. Bizim dağlarımız, coğrafyamız, nehirlerimiz vesairemiz çok zorlu. Ben Polonya'ya da gittim. Yani arabayla gelip gittiğim için biliyorum. Polonya'yı da biliyorum, Finlandiya'yı da biliyorum. Coğrafi olarak üç aşağı beş yukarı fikrim var yani. Bizim hakikaten ülkemizin coğrafyası çok zorlu. Burada tankta yürütmeniz zorlu her yerde, insanda yürütmeniz, askerde yürütmeniz vesaireniz vesaireniz zorlu. Elbette Finlandiya'da da zorlu. Orada zorlu olan nedir? Ormandır. Ama sonuçta bir şekilde düz yollar bulursunuz. Finlandiya'da dağ yoktur. Polonya'da da öyledir diyebiliriz. Polonya'da belli başlı yerler dağlıktır. Yani coğrafyası savaş yapmaya müsaittir. Nasıl Ukrayna müsait ise bakın. O yüzden ben Türkiye bu konuda bu ülkelerle karşılaştırırsak cephe ülkeleriyle şanslı görüyorum. Buraya en fazla ne yapılır? Savaş uçaklarıyla gelirler, bombalarlar. Tabii her tarafı bombalayamazlar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'de yaşayan arkadaşlar söylemek istiyorum. Şu küreselcilerin oyununa gelmeyin. Şu köyünüzü, kasabanızı bıraktınız gittiniz ya. Virane bıraktınız o baba ocaklarını ya. Oraları ayağa kaldırın. Hepiniz gönüllü olarak, hepimiz, siz, ben, hepimiz gönüllü olarak şehirlere kendimiz göç ettik ve gönüllü olarak o apartman kutularının içinde yaşıyoruz. Ve nedense öyle bir şey beynimize yıkanmış. Biz köye gitmekten korkuyoruz, köyde yaşamaktan korkuyoruz. Ne bileyim eşkıya gelir, soyguncu gelir diye kendi kendimize bazı şeyler yapıyoruz. Sanki daha önce senin annen baban oralarda yaşamamış gibi. Bu hangi çağda yaşıyoruz onu da anlamış değilim. Savaş çıktığında görüyorsunuz şehir Herkes hapis kalıyor arkadaşlar. Kırsala gidin, kırsaldaki evinizi, bağınızı, her şeyinizi ayağa kaldırın. Ben anlamış değilim. Herkes gönüllü olarak, affedersiniz, göt göte burada üst üste sandviç gibi, tost gibi yaşamaya bu kadar da gönüllü bir insanoğlu veya halk olmaz. Biz Türkler aslında biz çok böyle üst üste, ne bileyim, sandviç gibi, tost gibi yan yana yaşamaya alışık değiliz. Sadece yan yana yaşarız. Birbirimizden destek alırız elbette ama üst üste yaşamaya alışık değiliz. Ben öyle düşünüyorum. Bu istek, bu heves nereden? Böyle üst üste hepimiz bir arada olursak bizim kontrol edilmemiz daha kolay hale geliyor. Toplu olarak imha edilmemiz de daha kolay hale geliyor. Arkadaşlar bu evi olan, bağı bahçesi olan buraları ayağa kaldırsın. Bakın savaş çıkınca veya bir afet olunca herkes şehirlerden nereye kaçıyor? Bunu düşünün. Biz bile hiç çocukken iyi hatırlarım. Şehirdeydik, Aydın'daydık. Bir deprem oldu, köye kaçtık. Deprem köyde olmuyor mu? Elbette oluyor. Bakın köyde apartman olmadığı için, büyük binalar olmadığı için orada sen bağında bahçende bir şey olduğunda, acil durumda kendi bahçende bir şeyler, marulunu ekip veya marulunu koparıp yiyebiliyorsun. Ama şehirde öyle bir olanak yok. O yüzden tekrar ediyorum, gidin ayağa kaldırın, satmayın. Bakın satarsanız ucuza ucuza geleceğinizi de satmış olursunuz diye düşünüyorum. Didim'den herkese selamlar. Gene çenem düştü benim. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.